OLED monitör sevgimiz devam ediyor. Philips Evnia serisinde 32 inçlik 4K 240 Hz ve QD OLED enfes bir monitör incelemesiyle beraberiz sizlerle. Philips'in sevdiğim yanlarından bir tanesi bu monitör serisine Ambiglow'da getirmiş olması. Monitörün arka kısmına baktığınız zaman özellikle duvara yansıyacak bir aydınlatması var. Bu aydınlatma görüntüyle senkronize bir şekilde çalıştırılabiliyor. Gayet kullanışlı, güzel ve alıştığımız monitörlerden farklı bir tasarımı var. Siyah, düz, klasik monitörlerden sıkılanlar ya da oyuncu monitörleri tasarımlarındaki sert, keskin hatlardan bile artık yorulanlar için bambaşka bir tasarım sunuyor bu aile. Ben değişik tasarımları, farklı tasarımları kesinlikle beğeniyorum. Arka tarafa baktığınız zaman hem incecik bir aslında OLED panelin arka taraftaki soğutması için ve elektronik aksam için bu kısmın iki parça olduğunu görüyorsunuz. Bir tanesi incecik panelden arkaya doğru hafif bir eğim, diğeri de arkada aydınlatmanın ve elektronik bileşenlerin olduğu bölüm. Buna arka stand bağlanıyor. Oldukça yükseklik ayarı açısından ergonomik bir monitör olduğunu da söyleyeyim. 4K ve 32 inç olduğunda zaten büyük bir monitör. Karşısına oturduğunuzda monitörün altına kitap koymadan standıyla rahatlıkla ergonomik bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Standın bacak tasarımını da ben beğendim. Aralık olarak masada bir şeyler koymaya engel olmuyor. Geniş, dengeli. Buna karşın wobble'ı tam olarak engelleyememişler. Bu 32 inç monitör sallanmaya başladığı zaman ekran arka taraftaki stand kolundan biraz uzakta olduğu için sallanmaya devam ediyor. Bu arka taraftan uzakta olması çevirirken biraz daha iyi dursa da bence burada kolun mesafesini gelecek tasarımlarda kısaltmayı düşünmeliler. Yine bu güzel ve hoş tasarım arka tarafta VESA standardını doğrudan görmemizi de engelliyor. Arka tarafta böyle bir VESA desteği falan yok. Zaten monitörün fiyatı monitörün standı ile birlikte alınıp kullanılmasını gerektirecek kadar ve ergonomi beklememizi sağlayacak kadar üst seviyede premium bir ürün. Arka tarafta bir tane kablo toplayıcısı var. Üst kısımda kulaklık askısı ya da kaldırırken taşırken kullanabileceğimiz bir çentik var. Tasarım orijinalliği açısından dediğim gibi çok beğeniyorum. Karşı taraftan baktığımda ve hafif yandan baktığımda da çerçevesiz olması, bu çerçevesizliğin yanı sıra OLED'in incecik bir panel olması bu monitörü daha da güzel hale getiriyor kesinlikle. Philips'in bu noktada geliştirebileceği şeyler neler derseniz, bu monitörde plastik kullanılmış, geri dönüştürülmüş plastik ya da materyaller, premium alüminyuma alışkınız bu tarz tasarımlarda. Yine alt çerçeveye baktığım zaman alt çerçevenin de monitörle birleştiği yerde hafif aralıklar görüyorum. Üretimde özellikle monitör stand kalitesinde Philips'in bir iki noktada iyileştirme yapması gerektiğini bu malzemeyle söyleyebilirim. Fakat dışarıdan genel görünüm olarak estetiği müthiş, bunu söylemeliyim. Yakından inceleyip de kusur aradığımız zaman bulmakta ama güçlük çekmiyoruz.
Şimdi bu monitörün alameti farikası standı değil, kendisi değil, esas olayı OLED paneli. QD OLED'in renk gamı inanılmaz zengin ve piksel diziliminin özellikle W OLED'lerden, beyaz OLED'lerden daha çok beğenildiğini, renk testlerinde de biraz daha iyi değerler sunduğunu biliyoruz. Biz de renk ölçümü yaptığımız zaman %100 sRGB, %95 Adobe RGB, %99.1 DCI P3 gibi inanılmaz bir renk gamını rahatlıkla elde edebiliyoruz. Renkleri müthiş görünüyor, kullanıcı deneyimi inanılmaz. Bu panel kalitesi, görüntü, özellikle de Philips'in yaptığı elektronik uygulamalarla birlikte karşınızda size iyi ki almışım dedirtecek bir görüntü kalitesini ve monitörü sunuyor. Zaten tek başına Philips'in kullandığı panel bir alma sebebi. Ama diğer tarafta Ambiglow, farklı kasa tasarımı ve üstüne üstlük Philips'in sunduğu diğer özellikler birleştiğinde bu monitör premium segmentte farklı bir yere oturuyor diyebiliriz. Şimdi OLED'leri niye bu kadar övüyorsunuz oyun için diyenler olacaktır. Bunların tepki süreleri, piksel renk değiştirme süreleri, her bir piksel kendi aydınlatmasına sahip olduğu için çok hızlı. 0.03 milisaniye tepki süresiyle hiçbir ghosting olmuyor. Yani bundaki ghosting'i görebilecek bir göz pek yok arkadaşlar. Öyle normal monitörlerde de ghosting zaten çok fazla görmüyorum. Çok hızlı olduğu zaman yarım milisaniye bile yeterli. Ama 0.03 milisaniye gördükten sonra diğerlerindekiyle de arada bir fark olduğunu anlayabiliyorsunuz. Görüntüyü OLED paneller bir de net gösteriyor. Karşıtlık, kontrast ve gözün algıladığı kalite deneyimi gerçekten çok iyi. Bu yüzden OLED monitörlerin oyunculuğun geleceği olduğunu söyleyen ve bunu sahiplenen pek çok farklı incelemeci var. Ben de kendilerine pek çok noktada katılıyorum ama diğer tarafta öbür panellerin de halen ölmediğini, sağlam savaştığını ve ölmeyeceğini de iddia ediyorum. Çünkü piyasa gerçekleri bu monitörün fiyatı çok üst segmentte kalıyor. TN panellerde hızlı panellerin halen teknik olarak çok daha güzel olduğu bir iki nokta var. Aynı şekilde IPS panellerin renk skalasını ve yüksek parlaklığını görmek isteyen kullanıcılar da var. Ama oyuncuların büyük bir kısmı bütçesi yeterse bu ghosting olmadan kullanabilmek için ve renklerinin güzelliği için OLED'i tercih edecektir. OLED'i tercih edenlerin sayısının daha fazla olduğunu söylemek mümkün şu an. Normalde standartta 250 nit parlaklık ile kağıt üzerinde bakarsanız diğer monitörler gibi olduğunu düşüneceksiniz ama HDR açıldığında 1000 nite çıkabiliyor. Bu 1000 nit tabii ki ekranın kısıtlı kenar köşe noktalarına veriliyor. Bütün ekran birden 1000 nitte aydınlanmıyor. Mini LED monitörler esas burada rakip olarak karşımıza çıkıyor ve televizyon piyasasında farklı paneller kullanılıyor. Onlardaki mini LED'lerde birkaç bin nitlik parlaklıklar aydınlık ortamlarda kullanım için karşımıza çıkıyor.
Peki bunu aydınlık bir ortamda kullanamaz mısınız? Gayet rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çünkü gözün algıladığı kontrast ve parlaklık açısından OLED'ler dediğim gibi kağıt üzerindeki teknik değerden çok daha iyi bir performans gösteriyor. Peki ben bunu konsolda mı PC'de mi nerede kullanayım? 4K 240 Hz gerçekten gerekli mi? Verdiğim paranın karşılığında 4K almalı mıyım yoksa daha düşük çözünürlükte yine yüksek hertzli monitörlere mi bakmalıyım? E-spor oyuncuları için bir defa 32 inç çok büyük. E-sporda kompetitif dediğimiz rekabetçi FPS oyunlarında yarışanlar 24 inç 360 ya da 500 Hz'lik 1080p monitörlere bakıyorlar. Fakat 4K 240 Hz OLED özellikle hem konsol hem televizyon gibi kullanım hem simülasyon oyunları hem de biraz daha kompetitif değil de genel rahatlama amacıyla oyun oynuyorsanız FPS oyunlarında da ekranda hızlı çizim performansıyla çok iyi. Sadece biraz fazla büyük ekranın her anını görebilmek için. Ama bu da film izlerken ya da simülasyon oyunları oynarken kendinizi daha rahat hissetmenizi, biraz arkaya yaslanıp gamepad'de de oyun oynamanızı mümkün kılıyor. Evet, gamepad ile konsol gibi oyun oynamak fakat yakında oturup normal televizyonda gördüğünüzden daha büyük bir ekran görmek mümkün. Bu bağlamda hem laptop hem bilgisayar hem konsol bağlanacak ideal bir monitör var karşımızda. Laptopu bağladığınızda tip C üzerinden görüntüyü aktardığı gibi 65 Watt ile de şarj ediyor. Eski bazı monitörlerde sadece 15 Watt şarj var. Laptop bir yandan batarya tüketmeye devam ediyor. Ben de Philips'in 4K 60 Hz bir monitörü var. Çok güzel bir ofis monitörü olsa da tip C şarjı ilk nesillerde sadece 15 Watt'tı. Yeni nesil laptopumu tam besleyemiyor ama 65 Watt artık günümüz laptoplarının büyük bir kısmını besleyebiliyor. 100 Watt olanlar, 100 Watt'ı talep eden çok güçlü cihazlar da var ama çoğu iş makinesi için gündelik kullanım için 65 Watt laptop ve şarjı yeterli. Artıları: yüksek renk doğruluğu, QD OLED panel kullanması, düşük gecikme süresi, yüksek tazeleme hızı ve 65 Watt Power Delivery yani tip C üzerinden şarj sunması. Eksilerine baktığımız zaman özellikle şu alt kısımdaki kısmın değmemesi bana malzeme kalitesi konusunu bir iki yerde düşündürdü. Ve standını da özellikle şu ileriye doğru wobble'ı engelleyemediği için olması gerektiği kadar kullanışlı bulamadım. Umut kullanırken özellikle yükseklik asansörünü çok sert bulduğunu belirtti. Ben sert olmasının eksi olduğuna kendim katılmıyorum. Çünkü monitörün cırt diye aşağıya asansörünün inmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ama evet, yükseklik ayarı sert arkadaşlar. Arka tarafa uzanıp da elinizle bastırmazsanız ya da monitörü sağlamca tutup çekmezseniz aşağıya indirmek biraz daha zor. Ambiglow'da Philips'in televizyonlarındaki Ambilight kadar müthiş hızlı tepkisel değil. Aynı teknolojide değil zaten, bunlar aslında ayrı gruplar. Kendi içerisinde bu teknolojiler ayrılıyor. Bunun detayına Başka videolarda, televizyon videolarında yine daha farklı şekillerde değineceğim ama özetlemek gerekirse burada kullanılan teknoloji ekstra bir aydınlatma, efekt ve güzellik sağlasa da Ambiglow teknolojisinde daha Ambilight'e kadar ulaşması için çok gelişmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu noktada gelişmesinin önü açık, onu da söyleyeyim. Ama bu modeldeki LED yuvaları arka tarafa aydınlatma, mesela buradaki ışıkların gücü gayet güzel olmuş. Bir oyuncu odasında ambiyans, yayıncı odası ve ortamı yaratacaksanız kesinlikle diğer monitörlerden çok daha farklı olacak. Bir de beyaz olması ışığın dağılımını ve rengini çok daha iyi hale getirmiş. İşte o yüzden başkalarında olmayan beyaz, fantastik, farklı tasarımda Philips'in Evnia serisinin modellerini beğeniyorum. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Bu bizim kullanacağımız ofis monitörlerinden bir tanesi olacak. Hem testlerde hem farklı videolarda görebileceksiniz. Kendimiz sahip olduğumuz monitörlerden bir tanesini bu vesileyle incelemiş olduk. Bir de eleştiri geliyor genelde. Philips'in bazı modellerini mesela inceleme tarihinde stokta göremiyoruz diyorsunuz. Philips'in arkadaşlar monitörleri her zaman stokta olmayabiliyor, bitebiliyor. Bir de Philips'in kendisinden bazı monitörleri, modelleri toplu kurumsal alımda talep edebiliyorlar. Yani her zaman inceleme saatinde ya da inceleme tarihinde stokta görmeyebilirsiniz ama modelleri tanımak, anlamak ve eğer toplu bir talebiniz varsa iletmek için, anlamak için yardımcı olması amacıyla bu videoları hazırlıyoruz. Onu da söyleyeyim dedim. Her ürünün maalesef hep kampanyayla incelemesi birbirine denk gelmiyor. Bunun haricinde bir soru ve yorumunuz varsa da aşağıda paylaşmaktan çekinmeyin. Hepsini okuyoruz arkadaşlar. Yanıtlayabildiklerimizi de yanıtlamaya çalışıyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.